Oo, yalnız burası yakıyor. Burası yakıyor. Favori yerlerimden birisi oldu burası. Oha. Çok güzel olmuş. Acayip iyi. Arkadaşlar mükemmel.
Gizli bölmesi var.
Oha, çok güzel. Ben bu evden hiç çıkmasam. Biz tüm videolarımızı bu evde çeksek. <laughs> Tüm videolarımızı biz bu evde çekelim bence.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.
Evini gezeceğim. Ay çok güzel ev. Şey evde oturuyordu. Um, evin adı neydi ya? Zaten siz ben <laughs> girince gördünüz ama yine de göstermek isterdim adını. Unuttum adını. <laughs> Unuttum adını.
Evet, çıkıyoruz yukarı bakalım. Ah, nereye giderse ben de oradayım. Gördüğünüz gibi adı Fatime Ferhan. Ferhan kardeş olabilir. Bilemem şimdi. Ee, arkadaşlar çok güzel evi. Ben şöyle bir başlayayım buraya burada donuyor, kasıyor, bayağı kasıyor. Neyse.
Burası çok güzel olmuş. Ee, bir donatını alırım. Hakkını helal et kardeşim. <laughs> Hakkını helal et, aldım donatını. Neyse e, donut yiyelim hadi, donut partisi. Okey. <laughs> Saçmaladık iyice. Ee, çok güzelmiş gerçekten. Şimdi mutfağa bakıyorum.
Mutfak da bayağı iyi. Siyah falan çok iyi. Renkler acayip iyi. Renkler çok güzel gerçekten. Şimdi bakıyorum. Ay giremedim içeri. Ay girdim. Wow, banyo da çok iyi. Bir de evin şeyleri, odaları da çok güzel arkadaşlar. Çok güzel de dekorasyon etmiş gerçekten.
Şimdi aa, burası çok tatlı bir yer olmuş. Burasını çok güzel değerlendirmiş gerçekten. Aa, burası da pet yeri mi? Aa, çok tatlı. Dur ben de petimi koyayım buraya. Pet, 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 pet. Bir tane pet bulalım. Ee, Skelerex gel canım benim. <laughs> Skelerex otur bakayım buraya. Ah, Skelerex. Aa, kahve verdi bana. <laughs> Kahve içiyoruz beraber. Bakalım buraya. Oo, yalnız burası yakıyor. Burası yakıyor. Favori yerlerimden birisi oldu burası. Oha. Çok güzel olmuş. Çok ama çok güzel olmuş. Çok fazla da uğraş vermiş yani arkadaşlar. Bayağı iyi.
Bayağı iyi. Videoda olduğumu söylemiş miydim? Dur video diyeyim. Video. <laughs> Video, video yazacağım diye nasıl yazmışım? İki koymuşum, F koymuşum. Aa, bilmiyormuş videoda olduğum. Neyse, ona da sürpriz oldu arkadaşlar. Bakalım yukarı, yukarıya da çıkalım arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Ya ben bu evi nasıl anlatabilirim ki? Anlatmaya kelimeler yetmez bu eve. <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel değerlendirmiş evini bence. Şu an bende kastığından dolayı fazla göremiyor olabilirsiniz. Ee, o benden kaynaklı ama çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş ev. Ben buradan çıkmak istemiyorum. Beni buradan çıkartmayın. <laughs> Ben buradan çıkmak istemiyorum. Ay çok güzel ya. Bir şeyler yazıyor. <laughs> Çok güzel olmuş. Aa, orada da çalışma yeri var. Bakın. Hem pet kasma yeri yapmış, hem çalışma yeri yapmış. Bayağı iyi. Bayağı iyi yapmış ya. Evin harika. Zaten bu videoyu izliyorsan e, sana buradan söyleyeyim. Evin çok güzel. Gerçekten çok güzel. E, ve yukarı çıkıyoruz. Oo. Yalnız ben yukarıya çıkmamıştım. Yukarı acayip iyi. Arkadaşlar. Mükemmel. Çok iyi. Aa, bu odayı anlatmaya kelimeler bulamıyorum. <laughs> Çok güzel. Cümle kuramıyorum. O kadar iyi arkadaşlar yani. Çok güzel değil mi? Aa, bir şeyler yazıyor. Ben, ben hiçbirini okumuyorum. Çünkü odaya daldım ben. Odada e, bayağı iyi yazayım. Zaten yazmaya gerek var mı bilmiyorum ama izlersin. Aa, gel diyor. Nereye gidelim? Aa, gizli bölmesi var. Arkadaşlar.
Oha. Bayağı iyi. Ay, çıkamıyorum oraya ben. Sen kız nasıl çıktın oraya? Ben çıkamıyorum. Ha, bu taraftan çıkacağız. Okey. Şunu da kapatayım arkadaşlar. Yapamıyorum rahat öyle. Ee, sonra bildiğin parkur yapmış buraya. <laughs> Ay, gördüm onu. Ay, gördüm. Oha. Sen şakasın. Bu gerçek olamaz.
Tabii de biraz yanayım hemen. <laughs> Oha, çok güzel. Oha.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla uğraşmış. Ve uğraşı da bayağı çok yani. Ama uğraşlarına değmiş. Bayağı güzel ev yapmış. Bence bu kız Adopt Me'de ev yapma konusunda gayet iyi. Bayağı bayağı güzel yapmış ya. Ben bu evden hiç çıkmasam. Biz tüm videolarımızı bu evde çeksek. <laughs> Tüm videolarımızı biz bu evde çekelim bence. Çok güzel ya. Ben bu evden çıkmayayım. Çıkmayayım çıkmayayım. <laughs> Çok güzel. Çıkamıyorum bu evden. Kahve de kalmış elimde. <laughs> Kahvem kalmış elimde. İçeyim bari bitsin. Bit. Aa, bitiremiyorum kahveyi, neden? Aa, bitmiyor kahve, neyse. <laughs> Bitmeyen kahve vermiş arkadaşımız bana. Aa, donut var elinde onun. Çok, aa, donut verdi bana. <laughs> Donut yiyeceğiz beraber. Çok güzel ya. Yani nasıl desem bilemem ki. Baya baya. Arkadaşlar arkada inşaat çalışması var. Size ses geliyorsa şu an. <laughs> Şu anda özür dileyim. Ee, bir şey anlamadım yazdığından. Tamam değil. <laughs> Ee, çok güzel evin. Çok güzel evin. Ha, dersim var. Aa, canımı da ben bu aralar yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Bu arada bayağı evi. Bayağı iyi evi. Arkadaşlar zaten siz gördünüz, gizli bölmeye kadar yapmış yani kız. Dur şu evi gö- şu bölgeyi göstermemiştim. Hemen burayı da göstereyim. Bayağı güzel ya. Bu kızın emeğini verin arkadaşlar. Zaten adını da gördünüz. Ee, ama artık arkadaşlık isteğimi atarsınız bilmiyorum ama bu eve gelmelisiniz. Bu eve gelmelisiniz arkadaşlar. Çok güzel.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. En dipte hep.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.